Bu videoda figür iki videosunda anlatılan konunun devamını anlatacağım. Ee, konuyu tekrar anlatmayacağım. O yüzden mutlaka figür iki videosunu izlemelisiniz. Biliyorsunuz bu çalışmada eksenlerin nasıl belirlenebileceğini anlatmaya çalıştım. Bunu yaparken de ileride kullanacağımız üç boyutlu geometrilerle doğrudan ilişkisi olan basit bir geometri tespit ettim ve bunun üzerinden konuyu anlatmaya çalıştım. Bu da bir daireydi. Ee, bir daire yapısı itibariyle herhangi bir yön tanımlamaz. Ne kadar kendi etrafında döndürürseniz döndürün yine de herhangi bir yön tanımladığını göremezsiniz. Dolayısıyla bu noktada bir varsayımda bulunmanız gerektiğini söylemiştim. Bu dairenin herhangi bir yöne baktığını varsaymalısınız. Ve bu yönü daha net bir şekilde ortaya koyabilmek için dairemizi köşeleri olan bir geometrik formla, yani aynen bunun gibi bir kareyle ilişkilendirmelisiniz diye söylemiştim. Bir kare ile bir daire doğrudan ilişkili iki geometrik formdur. Bir kare bir daireyi tam olarak içine alan en temel geometrik formlardan bir tanesidir. Bu kare ile birlikte artık yönler de kendini ifade etmeye başlamış durumda. Karemizle dairemizin temas ettiği noktalardan ve buralardan geçen çizgilerimizi koyduğumuzda eksenlerimizi otomatik olarak elde etmiş oluyoruz. Çıkan eksenler karemizin yan kenarlarıyla paralellik gösteriyor gördüğünüz gibi ve e, dairemizi tam olarak ortadan ikiye kesiyor ve aynı zamanda simetri çizgisi görevi görüyor. İşte işin bu noktası çok önemli. Siz bu işlemi yaptığınız zaman eksenlerle birlikte aynı zamanda simetri çizgilerini de otomatik olarak elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulamanın üç boyutlu halinde de biliyorsunuz dairemiz üç boyutlu görüntüde bir elips olarak algılanır demiştik. Ve daireyi içine alan bu karemiz yine perspektiften etkileneceği için bir dikdörtgen şeklinde olacaktır. Bu dikdörtgenin bakış yönü kullandığımız bu eliptik formun da bakış yönünü belirleyecektir ve eksenlerini ortaya koyacaktır. Yine temas ettiği noktalardan geçen eksenleri, e, noktaları birleştirdiğimizde otomatik olarak eksenlere ulaşmış oluyoruz. Eksenlere ulaşmış olmamızla birlikte otomatik olarak yine simetri çizgilerine de ulaşıyoruz arkadaşlar. Buradaki simetri çizgileri önden arkaya doğru giden çizgiler şu anda yanıp sönen çizgilerimiz arkadaşlar. Nesnemizi tam olarak ortadan ikiye kesip geçen çizgiler ve yandan iki yanı birbirine doğru bağlayan ve kesen çizgimiz de yan tarafta bu. Artık bu noktadan sonra kullandığımız bu geometrik formun üç boyutlu geometrik formlarımızla ilişkisine geçebiliriz. Arkadaşlar portre ile ilgili anatomik detayların birçoğu sizin de gözlemlediğiniz gibi yüzün önünü ifade eden eliptik yani yumurtamsı formumuzun üzerinde bulunuyor. Dolayısıyla ben e, bu ilişkileri bu form üzerinden anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi ilk etapta bu form iki boyutlu bir izlenim veriyor. Ancak kesinlikle ve kesinlikle üç boyutlu olarak düşünülmesi ve algılanması gereken bir formdur. E, bu formun üç boyutlu halleriyle ilgili bazı üç D görüntüleri ben figür iki videosunda önceden hazırlamıştım. Merak edenler oradan bu formun üç boyutlu hallerini inceleyebilirler figür iki videosundan. Şimdi biz serbest çizim olarak yaptığımız için serbest çizim esnasında buna bir çözüm getirmemiz lazım üç boyutlu algılama meselesine. Bunu yapmanın en pratik yöntemlerinden bir tanesi nesnenin kesitlerini düşünmektir arkadaşlar. Sanki nesneyi herhangi bir yönde kesmişsiniz gibi düşünmelisiniz. Örneğin şu yönde kesmiş gibi düşünebiliriz burada.
Ve ortaya çıkan kesit izini çiziminize dahil etmelisiniz arkadaşlar. Ortaya çıkan kesiti çiziminize dahil etmeyi başarırsanız formu e, serbest çizim sırasında daha üç boyutlu olarak algılayabilirsiniz. Şimdi ortaya çıkan kesitimizi incelerseniz net bir elips tanımladığını görebilirsiniz. Eliptik bir form tanımladığını görebilirsiniz bu kesitin. Ve konu anlatımı için kullandığım elipsimizle doğrudan benzerlik gösterdiğini gözlemleyebiliyoruz. Yine bu kesite kuş bakışı bir görüntüde bakarsak gerçek bir yumurtamsı form üstünde bunu gözlemleyebilirsiniz. Kuş bakışı olarak baktığınızda göreceğiniz şey sol üst köşedeki gibi bir daire olacaktır. Bu elips bir daire olarak algılanacaktır gerçekte. Dolayısıyla bu geometriler arasındaki benzerlik çözümleme için kullandığımız sistemi doğrudan bu üç boyutlu eliptik formumuz üzerine de aktarabileceğimiz anlamına geliyor. Bu sayede şu anda hangi yöne baktığı belli olmayan bu eliptik yumurtamsı formumuzun bakış yönünü net bir şekilde ortaya koyabileceğiz. Aynı zamanda hareket ve anatomi çözümlemeleri sırasında her zaman ihtiyaç duyacağınız eksen çizgilerini, simetri çizgisini ve üç boyut çizgisini de yakalayabileceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun üç boyutlu form üzerindeki uygulamasını göstereyim. E, Kesitteki elipsimizi tahmin edeceğiniz gibi bir dikdörtgen alan içerisine alarak öncelikle bakış yönünü netleştiriyorum. Ben şu an için bu yönü tercih ettim. Bu dikdörtgenin tanımladığı yönler bu varsayımınıza göre bu eliptik üç boyutlu formunuzun bakış yönlerini, olabilecek bakış yönlerini bize söylüyor. Elipsimizle dikdörtgenimizin temas ettiği noktalardan geçen çizgilerimizi ortaya koyduğumuz anda eksenlerimiz çıkmış oluyor ortaya. Bu eksenlerin elips üzerinde kesiştikleri yere bakarsanız bu noktanın elipsimizin tam olarak merkezini tanımladığını gözlemleyebilirsiniz. Bu noktada geçmişte e, perspektifte silindirik nesne çizimleri sırasında defalarca değindiğim ana eksen çizgisi devreye giriyor. Ana eksen çizgimiz gördüğünüz gibi ekrana geldi. Ana eksen çizgisi, o videoları takip eden arkadaşlar bilir ki nesneyi oluşturan tüm geometrik şekilleri tam olarak ortadan ikiye kesip geçen çizgidir arkadaşlar. Her zaman bu şekilde e, çalışır diyeyim. Ama şu anda buna çok fazla değinmeyeceğim. Şimdi burada eksenlerimiz var. Simetri çizgimiz yok. Simetri çizgimiz eksenlerimizin oluşmasıyla birlikte otomatik olarak oluştu. E, dikdörtgen alanımızla elipsimizin temas ettiği X yönündeki çizgilere bakarsanız bunların arasını ana eksen çizgisi üstünden dolaşarak geçen çizgimiz simetri çizgimiz olacaktır. Önden arkaya doğru, önden görünen kafatasına ait olan simetri çizgisi bu arkadaşlar. X yönüne bakan bir e, portre çizmeye çalışıyorum çünkü yüzün önü X yönüne bakıyor. Dolayısıyla simetri çizgimiz de X yönündeki eksen üzerinden dolaşıyor. Ana eksene temas ederek dönüp dolaşıp kendisine bağlanıyor. Şimdi bu simetri çizgisi biliyorsunuz nesneyi tam olarak ortadan ikiye kesen ve iki eşit parça olarak oluşmasını sağlayan bir çizgiydi. Yani doğal olarak ortaya bir kesit koyuyor. O kesit de netleştirirsek budur arkadaşlar. Simetri çizgisinin ortaya koyduğu kesit izi bu.
Bir öncesinde ilk e, geometrik formumuzu üç boyutlu algılamak için yaptığımız işlem de bir e, kesitti. O da aslında bir yatayda bir simetri çizgisi görevi gören bir çizgiydi. İkisinin birleşimi arkadaşlar ortaya böyle bir form çıkartıyor. İşte bu bilgilerle bu geometrik form üstünde ne kadar oynamayı başarabilirseniz e, ve bu geometrik formun açısını değiştirmenize rağmen hala sağlıklı bir şekilde bu bilgileri bu geometrik, geometrik form üstüne aktarmayı başarabiliyorsanız artık korkacağınız hiçbir şey yok demektir. Çok rahat bir şekilde perspektifte e, hem başın hareketlerini yakalayabilirsiniz hem de e, anatomik detayları sağlıklı bir şekilde yerlerine yerleştirebilirsiniz. Bir küreye hangi açıdan bakarsak bakalım veya bu küre hangi hareketi yaparsa yapsın her zaman bir küre olarak görünmeye devam edecektir. Bir daire tanımlayacaktır her durumda. Ancak üç boyutu kolaylaştırmak için faydalandığımız kesit görüntüleri ciddi anlamda değişiklik gösterecektir. Şu anda gördüğünüz gibi küremizin yataydaki kesit çizgileri düz birer çizgi olarak görünüyor. Ancak bu küremiz bize doğru devrilmeye başladığında bunların yavaş yavaş eliptik formlar tanımlamaya başladığını gözlemleyebiliyorsunuz. Şu anki halinde bu küre çok az devrildiği için kesitler de çok e, basık birer elips olarak görünüyor. Tombulluğu çok az olan elipsler olarak algılanıyor. Ancak daha da devrildikçe daha tombullaşan elipsler gözlemleyebiliyoruz. Bu değişim tam üst görüntüye geçene kadar devam edecektir ve tam üst görüntüde artık e, küremizin kesitleri birer daire olarak algılanacaktır. Kendi görüntüsünde ise hiçbir değişiklik olmadı tüm bu hareketler sırasında. Her zaman tam bir daire tanımlamaya devam etti. Ancak kesitler e, bizim bakış açımıza ve onun yaptığı harekete bağlı olarak görüntüsünü değiştirdi. Bakın gitgide bu kesitler küremiz dikleştikçe basıklaşmaya başlıyorlar. Tombulluğu daha az olan elipslere dönüşüyor ve tam önden görüntüye geldiğimizde de düz bir çizgiye dönüşüyorlar. Eliptik formumuzun küreden farklı olarak yaptığı hareketlere ve bizim bu hareketlere bakış açımıza göre görüntüsünde ciddi değişiklikler olacaktır. Sizin de gözlemlediğiniz gibi şu halindeyken e, tam bir pardon tam bir elips tanımlıyor. Ancak bize doğru devrilmeye başladıkça bu elipsin gitgide daha tombullaştığını siz de gözlemleyebilirsiniz. Yani görüntüsünde ciddi değişiklikler oluyor. Şu anda bakın daha tombul bir elips tanımlıyor bir öncekine göre kıyaslanırsa. Aynı zamanda küredeki gibi kesit görüntüleri de yine bu hareketlere ve bizim bakış açımıza göre değişiklik gösteriyor. Şu anki durumdayken daha üstten baktığımız için daha tombul elipsler görüyoruz kesitlerde. Bu devrilmeye devam ettikçe, bize doğru devrildikçe ve daha biz üstten gördükçe artık görüntünün iyice bir daireye dönüştüğünü ve kesitlerinin de yine tam bir daire olarak algılandığını siz de gözlemleyebiliyorsunuz.
E, bu çok önemlidir. Kullanacağınız eliptik form, formun e, serbest artistik çizimlerini yaparken bunu dikkate alarak çizmelisiniz. Yoksa portreyi çözümlemeniz oldukça zorlaşacaktır. Evet, birkaç örnek çizimle bu dersi artık bitirelim. İlk etapta tam olarak karşıdan görünen bir portrenin çizimiyle başlayalım serbest çizimlerimize. Öncelikle anatomik detayların birçoğunu üzerinde barındıran eliptik yumurtamsı formumuzun çizimini gerçekleştiriyorum. Daha sonrasında kafatasının arka tarafını ifade eden dairemi, gerçekte küre olan dairemi yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu daire portreye tam olarak karşıdan baktığımız için sağdan ve soldan eşit miktarda taşıyor eliptik formumuzun kenarlarından. Aynı zamanda bu eliptik formun çok büyük bir kısmını kaplıyor sizin de gözlemlediğiniz gibi. Sonrasında anatomik detayları yerleştirebilmem için gereken referans çizgilerini yerleştiriyorum. Yani simetri çizgisi, eksenler gibi çizgilerden bahsediyorum. Bunlar yerleşti. Eksenlerimi yerleştirirken yatay eksenlerimi e, portreyi ve bu geometrileri üç eşit parça olarak bölecek şekilde yerleştirdim. Anatomik detayların neredeyse tamamı orta aralıkta bulunur arkadaşlar. Orta aralık kaşlarda başlar ve burnun altında biter. Gözler bu aralığın içerisindedir ve kulaklar da yine bu aralığın içerisindedir. Şimdi e, burun ve alının tam olarak birleşme noktasında bir çukur bölge bulunduğu için öncelikle o çukur bölgeyi vurgulayarak bu bölgeyi kullanmayacağımı e, belirliyorum en başta. Sonrasında kaşları buna bağlı olarak yerleştiriyorum. Orta aralığın üst çizgisinin üzerine yerleşecek şekilde. Devamında burnu yerleştiriyorum. Simetri çizgisi üstünde bulunacak ve orta aralığın en alt çizgisine kadar gelecek. E, gözler orta aralıkta demiştim. Kaşlara yakın bir yerde olacak şekilde ayarlamaya çalışıyorsunuz. Ve bu çizimi gerçekleştirirken iki gözün de aynı hizada olabilmesi için yataydaki eksen çizgilerime paralel bazı eksenler kullanarak gözleri bu aralığa bir taslak olarak yerleştirmelisiniz ilk etapta. İki göz arasında bir gözlük yaklaşık olarak mesafe olmalıdır. Tabii bunlar çok kesin şeyler değil. Karakteristik bazı ufak tefek değişiklikler olabilir duruma göre. Kabaca gözleri de şekillendirirsek sonrasında e, ağzı yerleştirelim. Şimdi dudakları yerleştirirken şuna yerleştirirken şuna dikkat etmelisiniz. Dudaklar bir kere en alt aralıkta. İki dudağı birleştiren ortadaki çizgi e, en alt aralığın ortasına denk gelmeyecek şekilde yerleştirmelisiniz. Tam olarak ortada bulunmaz. Birazcık yukarıya yerleştireceksiniz. Bakın o yüzden azıcık yukarıda ayarladım. Bunu çok dikkatli yapın. Abartırsanız yanlış sonuçlar çıkacaktır. Kabaca çizimde gerçekleştirirsek bu şekilde görünecek. Sonrasında kulakları yerleştirelim yine orta aralığa ve bir kontrol atarak da bitirelim. Şimdi biraz da ışık gölge verirsek oldukça gerçekçi bir portreye ulaşacağız.
Farklı bir hareket örneği göstererek devam edeyim. Portremiz sol alt köşeye doğru bakacak. İlk etapta anatomik detayların birçoğunu üzerinde barındıran eliptik formumu sola doğru devrik şekilde çizdim. Sonrasında bunu bir dikdörtgen prizma ile ilişkili düşünerek bakış yönünü daha netleştirdim ve üç boyut algılamamı güçlendirdim. Bu noktada eksen çizgilerini çizeceğiz. üç eşit parçaya ait kesitleri ve eksenleri elde edeceğiz. Bunu yaparken önemli bir teknik kuraldan faydalanmalısınız. Öncelikle nesnenin eliptik formumuzun ana eksenini belirlemelisiniz ve bu ana eksen üzerine çizeceğiniz her bir kesite ait geometrik şekillerin kendi eksenlerini doksan derece yapacak şekilde, ana eksenleri doksan derece yapacak şekilde yerleştirmelisiniz ve buna bağlı olarak da kesitlere ait eliptik formların çizimini gerçekleştirmelisiniz. Eliptik formların ne kadar tombul olacağına karar vermekte e, zorlanıyorsanız, çizdiğiniz dikdörtgen prizmanın üst yüzeyinin genişliğinden yola çıkarak onların da ne kadar tombul olabileceğine az çok karar verebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra zaten simetri çizginiz ve eksenleriniz otomatik olarak çıkmış oluyor gördüğünüz gibi. Eksik olan tek şey var burada. Biliyorsunuz üç önemli noktadan her daim faydalanmamız gerekirdi. Simetri çizgileri, eksenler ve üç boyut çizgisi şeklinde. Burada eksik olan şey üç boyut çizgisi. Video uzayacağı için bu konuya çok değinmedim. Basit bir konu. Yapacağınız tek şey yeni bir yüzey yaratmak. Bakın ben portrenin yan tarafında bir düzlem elde ederek daha üç boyutlu bir görüntüye ulaştım. Ee, sizin de buna benzer bir uygulama yapmanız lazım. Bu noktadan sonra kafatasının arka tarafını ifade eden küremizi yerleştireceğiz. Portre sola doğru baktığı için e, biraz üstten ve bir miktarda sağ taraftan taşmış şekilde bu küreyi yerleştireceğiz. Yapısında hiçbir değişiklik yok. Olduğu gibi kullanıyoruz. E, sonra simetri çizgimi ve üç boyut çizgimi bu kürenin üzerine doğru taşırdım ve anatomik detayları yerleştirmeye başlıyorum. Çene çok önemli bir nokta. İnsan çenesi daha köşeli hatlara sahip olduğu için ve bizim eliptik formumuz kavisli olduğu için buradaki kavisli çizgilerimizi daha köşeli bir duruma getiriyorum. Önemli bir tüyo vereyim. Çenenin altını düz bir çizgi olarak görmelisiniz ve e, dikdörtgen prizmanızın tanımladığı yönlere uyumlu olacak şekilde bu düz çizginin e, çizginin çizimini gerçekleştirmelisiniz. Bu çok önemlidir. Eğer bu çizgide bir açı hatası varsa, açı sapması varsa portreniz çarpık çıkacaktır. Devamında diğer anatomik detayları yerleştiriyorum. Kafatasının üst tarafına bakarsanız sanki gereğinden fazla büyükmüş gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Bu bir göz yanılması, saçlar olmadığı için insan gözü pek kabul edemiyor şu durumdayken. Ama saçları yerleştirdiğimizde ve kulağı yerleştirdiğimizde daha kabul edilebilir bir görüntüye taşındığını görüyorsunuz. Ve diğer detaylarla bu durumu güçlendirebiliyoruz.